Herkese merhaba millet. Bir Zamanlar YouTube'da kanalına hoş geldiniz. Bugüne kadar biliyorsunuz bir altı yüz liralık ve bir de yirmi milyarlık bir sistem toplamıştık. Bugün özellikle Valorant oyununun açık beta'ya çıkması ve son dönemde iyice popüler olması ile birlikte bin beş yüz lira bandında üstüne üstlük bir de monitör dahil bir sistem toplamaya çalışacağız. Gerçekten insanı zorlayacak bir sistem olacak. Fakat o kadar güzel avantajlar olacak ki bu sistemi toplayan arkadaşların. Bir, tabii ki monitöre kasa, hard disk, RAM, işlemci, anakart ve monitörün de dahil olması. Doların yedi lira olduğu şu günlerde monitör dahil bin beş yüz lira sistem. Üstelik G T A beşi bin seksen p orta ayarlarda otuz F P S, Valorant'ı da çok rahatlıkla altmış F P S dolaylarında oynatacak bir kasayı hazırlamak kolay olmadı. O yüzden şimdiden like'larınızı bekliyorum dostlar. Hemen kasamıza geçelim isterseniz olayı anlatmadan önce. Şimdi ilk olarak avantajınız şu olacak. Bu kasamızda, bu sistemimizde bir ekran kartı yok. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim ekran kartı olmamasının ne gibi bir avantajı olabilir? Şöyle bir avantajı olabilir. Siz şimdi bin beş yüz liranız var kenarda, sistemi topladınız fakat atıyorum bir, bir buçuk ay sonra özellikle bayram geliyor. Bayramdan sonra, e, genç kardeşlerim harçlıklarını topladığında diyecek ki ben bir de ekran kartı alayım, bu sistemimin F P S değerlerini, performans değerlerini bir de ekstradan arttırayım diyebilirler. Çok haklılar. Bu sistem buna müsaade ediyor. Ekran kartı olmadığı için siz dışarıdan bir ekran kartı alıp taktığınızda sisteminiz şaha kalkacaktır. Adeta level alacaktır, öyle söyleyelim oyuncu diliyle. Şimdi ikinci avantajı ise sistemimiz D D R dört dostlar. Güncel bir bellek sistemi kullanacak. Güncel bir sistem olacak. İyi bir işlemcisi olacak. Hemen lafı uzatmayayım. Direkt sistemimizle başlayalım dostlar. Öncelikle tüm birimlerin üzerinde toplandığı anakartımızla başlayalım. Anakartımızın ismi Gigabyte'ın B dört yüz elli M S iki H modeli. Özelliklerini saymak gerekirse üzerinde bir U S B üç portu yok fakat U S B iki altı adet portu var. U S B üç nokta bir yine altı adet portu var. Efendim SATA üç dört adet portu var ve D D R dört, e, bir anakartımız, gayet de güncel bir anakart. Giriş seviyesi, evet giriş seviyesi ama sizi üzmeyecek bir anakart. Gigabyte'ın B dört yüz elli M modeli şu an yaklaşık bir dört yüz, dört yüz ile beş yüz arasında sıfırı alabilirsiniz. Sıfır hiç kullanılmamış bir, e, kar, anakartı alabilirsiniz. Yine U S B üç nokta bir portu olması son derece hızlı veri transferi. dört adet SATA portu yine son derece hızlı veri transferi anlamına geliyor dostlar. Şimdi gelelim isterseniz işlemci kısmına. İşlemcimiz ve ekran kartımız birleşik. Donanım kısmında bunlara A P U sistem deniyor ve A P U'da A M D rakipsiz bir şekilde ilerliyor. Bu konuda hemfikir olabilirsin, olabiliriz diye düşünüyorum. Efendim işlemcimizin A M D Athlon üç bin G modeli. İçinde de Radeon Vega üç grafik yongası var. Vega üç genelde, genelde demeyeyim, e, tamamen laptoplarda kullanılan bir grafik yongası ve fena bir performans vermiyor. Evet, e, çok üst düzey bir performans vermiyor. Bir ekran kartı performansı vermiyor belki fakat, e, sizi kesinlikle üzmeyecektir ve geleceğe dönük bir, e, işlemci olacaktır, bir A P U olacaktır.
A M D'nin sitesine baktığım zaman iki çekirdek dört taret, yani dört sanal çekirdeği olan üç nokta beş gigahertz çekirdek hızına sahip bir işlemci. Yani bu işlemci ileride bir ekran kartı taktığınız zaman böyle en iyi ekran kartlarını değil ama örneğin G T X bin altmış, bin elli Ti falan taktığınız zaman bunlarla darboğaz yapmayacak, tertemiz oynatacak, en azından darboğazı hissedeceğiniz seviyelerde yapmayacak iyi bir işlemci ve önemli bir nokta var. Çekirdek çarpanı açık. Yani istediğiniz şekilde overclock yapabilirsiniz. Çekirdek hızını yükseltebilirsiniz. İki kanallı iki bin altı yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor. İçindeki grafik yongası olan Vega üç, üç çekirdekli ve bin yüz megahertz çekirdek saatte çalışan bir, e, görüntü yongası var. Bu da gayet yeterli olacaktır. Özellikle topladığımız Valorant oyunu için son derece ideal bir sistem olacaktır. RAM konusuna geçelim hemen buradan. A P U'muzu topladık, işlemcimizi ekran kartının üzerine yerleştirdik. Şimdi bir de RAM konusu var. Sercial'ın dört gigabaytlık iki bin dört yüz megahertz D D R dört C L on yedi RAM'leri var. Bu arada işlemcimizin fiyatını söyleyelim. Piyasada sıfırını dört yüz ila dört yüz elli dört yüz yetmiş lira arasında bulabiliyorsunuz. En uygun bulabildiğiniz siteden araştırarak satın alabilirsiniz. RAM'imiz ise dört gigabaytlık, e, dediğim gibi Sercial, e, iki bin dört yüz megahertz. Biraz C L'si yüksek fakat bu fiyat bandında maalesef bunu birazcık kısmak zorundayız. Piyasada yine yüz lira ile yüz elli lira arasında sıfır olarak var. Dediğim gibi sistemi sıfır topluyoruz ve bin beş yüzün biraz üzerine çıkacağız. bin altı yüz bin yedi yüz liralara maalesef varmak durumunda kalacağız. Kasa ve güç kaynağı konusunda sizi tamamen özgür bırakıyorum. Fakat Mini A T X falan toplayacağımız için, Micro A T X gibi bir sistem toplayacağımız için Power Boost'un üç yüz elli wattlık bir kasası var. üç yüz üç yüz elli wattlık bir P S U size yeterli olacaktır. Ee, özel bu sistem için. Ve bir de kasa konusunda sizlere özgür bırakacağım. Burada da yine yüz elli iki yüz liralık bir fiyatı gözden çıkarmanız gerekecek. Ve gelelim hafıza konusuna. Son konumuz, son eleman, elemanımız olacak. Hafıza konusunda yine sizi özgür bırakacağım fakat tabii ki önerilerim olacak. Bu arada bu videoda yaptığım önerilerin çoğunun daha ucuz veya daha pahalı olarak yapılmış versiyonlarını aşağıda bir not defteri kısa yolu attım size, bir link attım. O linke tıklayarak efendim benim bütçem işte bin beş yüz değil bin üç yüz veya benim bütçem bin beş yüz değil iki bin diyen arkadaşlar için, e, farklı şeylerde hazırlamaya çalışacağım. Bu da birazcık uzun sürecek. Video yüklenir yüklenmez aşağıya ekleyemeyebilirim. Kusuruma da bakmazsınız artık. Dediğim gibi şimdi hafıza konusuna gelelim. H D D'mizin konusuna gelelim. Efendim Seagate ya da Western düşünebilirsiniz. Western Digital, e, yani V W üç yüz yirmi gigabaytlık bir H D D'si yaklaşık internet üzerinde sıfır olarak altmış lira yetmiş lira civarlarında olabiliyor. yedi bin iki yüz R P M dönüyor. Yani oyun için gayet yeterli ol-, olduğunu görebiliyoruz buradan.
Gelelim monitör kısmına. Monitörde ne kadar fiyatı kısabilirsiniz o kadar iyi. Yani fiyatın uygun kalması adına monitör kısmında özellikle, e, ikinci el alabilmenizi tavsiye edeceğim. Ama ben sistemi tamamen sıfır yapacağım diyorsanız burada fiyat bin yedi yüz bin sekiz yüz lira varıyor. Bunu söyleyeyim. Monitörü ekleyince ister istemez bu fiyatlara varıyoruz. Çünkü özellikle monitör piyasası inanılmaz arttı doların şu döneminde. Hani eskiden iki yüz liraya yüz elli liraya alabildiğiniz monitörleri bugün dört yüz beş yüz liraya alabiliyorsunuz. Benim sizlere yine nacizane önerebileceğim, çok, e, büyük olmasa da yani en ufak ekranlardan biri fakat yine oyun oynarken keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Philips'in on sekiz buçuk inçlik altmış hertzlik beş milisaniye tepkime süresi olan L E D bir L C D, e, monitörü var. Şu anlık ince hesap nokta com'da dört yüz yetmiş liralık bir fiyatı var. Burada indirim kovalamanız önemli. Yani çeşitli zamanlarda hepsi burada da ince hesapta falan indirimler olabiliyor. Bu indirimleri kovalamanız çok önemli. Ne kadar indirime sağlarsınız sizler için yüz liraya varan, iki yüz liraya varan bu sistemde indirimler olabilecek. Belki bin beş yüz liranın bile altına alabileceksiniz sistemi. Fakat bu tüm komponentleri saydığımız zaman tekrar bir yukarıdan alta toplayalım. Ee, anakartımız Gigabyte'ın B dört yüz elli M modeliydi. dört yüz elli liraya ya da beş yüz lira civarlarındaydı. Yine işlemcimiz A M D Athlon'un üç bin G modeliydi. Bu da yine dört yüz dört yüz elli lira civarlarında bir fiyatı vardı. Surcell dört gigabayt RAM'imiz vardı. Kasa olarak Power Boost'u tavsiye ettim üç yüz elli watt'lık, fakat tabii ki başka kasalarda alabilirsiniz. üç yüz elli watt'lık bir kasa alabilirsiniz. H D D olarak da V W'nun üç yüz yirmi gigabaytlık altmış lira bandında, yetmiş lira bandında bir hard diskini sizlere tavsiye etmiş oldum. Bugünlük sizlerle birlikte bir kasa tavsiyesi, bir sistem tavsiyesi yapmaya çalıştım. Özellikle Valorant güncel bir oyun. Bana sorarsanız bir C S hiçbir zaman olamayacak bu oyun. Yani bunu da aşağıda ses, e, tartışalım. Bu bir kavga başlatıyorum şu an burada, biliyorum, farkındayım. Fakat yani hiçbir zaman rekabetçi oyunlar oldukları için bunlar hiçbir zaman Counter Strike Go'nun rekabetçi tadını veremeyecek. Bilmiyorum, ben Counter Strike'a sekiz yüz küsur saatimi harcamış biriyim. Belki de ben birazcık duygusal davranıyorum, bilemiyorum ama yine de Valorant'ı da oynuyorum. Yani bir fanboyluk yapmak kimseye hiçbir kar sağlamayacağı gibi, bunun farkındayım. Siz de herhangi bir şeyin fanboyu olmayın sevgili dostlar. Ve, e, dediğim sistemi alabilirsiniz. Rahatlıkla Valorant oynayabilirsiniz. Rahatlıkla Counter Strike oynayabilirsiniz. Eğer yorumlarda isterseniz bu sistemin oyun videolarında, oyunda vereceği performansları da sizler için genel bir rehber hazırlayabilirim. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Başka sistem önerisi istiyor musunuz dostlar? altı yüz liraya sistem topladık. bin liraya sistem, e, bin beş yüz liraya bandına şu an sistem topluyoruz. E, yine yirmi bin liralık bir sistem önerimiz olmuştu.
Sizlerin var mı bana istediğiniz şu fiyat bandına? Önceki yorumlardan geldiğinde gördüğüm kadarıyla şöyle bir dört bin beş yüz beş bin lira bandında bin seksen p full ayarlarda oyun oynatacak bir sistem insanlar istiyor. Ben bunun farkındayım. Sizin var mı böyle özellikle şu oyun için, özellikle şu para bandında, şu fiyat bandında bir sistem, monitörlü monitörsüz istedikleriniz her şeyi yorumlara yazın. Ee, bu sistemle ilgili lütfen yine kafanıza takılan her soruyu açıklamalar kısmında ben yazmaya çalışacağım. Orada bulamadıklarınızı gelin yorumlar kısmında sorun. Biz, beni bilen bilir, hemen hemen her yoruma cevap vermeye çalışan biriyim. Teşekkür etmek babında da olsa herkese cevap vermeye çalışıyorum. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi de bana getirebilirsiniz dostlar. Bir zamanlar YouTube'da kanalını izlediniz. Benim anlatacaklarım bugünlük sizlere bu kadardı. Kendinize hoşça Ne? Kendinize hoşça kalın nasıl bir cümle? Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.